Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Project Fredbear'e devam edeceğiz. Haydi oyunumuza başlayalım. İkinci bölümden devam edeceğiz. Her zamanki gibi her yer kapkaranlık. Baba, oğlum şu ses kulağımı patlatıyor ama böyle iş olmaz ya. Oha, anahtar var. Arkadaşlar, gidip açalım mı? Açıyor ne ara? O zaman haydi bismillah. Ben alamadım onu. Bakın şimdi Golden Freddy gelecek. Anahtar var. Hayır, hayır, hayır. Golden Freddy. Selam dostum. Kardeşim, ayağa kalkar mısın? Böyle ayıp oluyor. Kim geldi? Aa, Jinx geldi. Bu ne? Bu ne lan? Ne oldu daha demin? Dünyanın en değişik olayları. Nasıl iştir ya? Şurada Foxy var. Foxy'nin yanından geçiyor. Merhaba Foxy. O çok korkunç. Şuradan geçeceğim. Golden Freddy galiba şuradan spawnlanıyor. Şurada bir yerde.
Uzun neyle yapılıyor? Evet. Lan yanlışlıkla G'ye bastım. G'ye bastım. Aa! Arkadaşlar cidden bu easter egg'i size göstermeyi unutmuştum önceki bölümde. G'ye basınca bu geliyor işte. Ya zoom neyle yapılıyor ya? Zoom neyle yapılıyor? Ha, neyle yaptı? Tablo. Evet, tablo yapılıyor şu an. Sadece ben böyle yaptım. Evet, güzel. Hava havalandırma. Saat 12. En sevmediğim şey. Birinci gecede daha saat 12. İçecek yok mu? Burada var mı? Şuraya bir tane malzeme koydunuz oğlum. Burada gece bekçisini aç bırakmışsınız. En azından bu çalışıyordur bari. Oğlum biz içecekle karnımızı mı doyuracağız 6 saat? Ya da 7 saat. Tam saat 1 iken. Bum. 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 Sanki öyle bir şey vardı böyle tam saat 1'ken böyle şuraya baktığında skeleton geliyordu. Çoğu zaman öyle oldu. Yani saat 1'ken Freddy'nin elektriğini kesmek bir işe yaramıyor. Lan buranın mekanında kim ne yapıyor? Bonnie'ydi galiba. Bonnie nereye gitti?
Oh, her yer bomboş. Chica burada, Freddy de burada. Abi kimse gözükmüyor. Bu tuvalette kim var ya? Fredbear. Peki Bonnie nerede kardeşim? Hakikaten Bonnie yok. Bonnie mi? Bonnie yok lan. Bonnie nerede? Aa burada. Chica. Chica. Chica gel kendini göster. Sana pizza vereceğim. Bu kim lan orada? Bonnie. Freddy hala hareket etmiyor. Oğlum kardeşlerim orada ne yapıyor? Bonnie sarhoş sarhoş yürüyor. Aa Freddy gitmiş. Evet geliyor. Koş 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 koş. Gördüm. Oha Chica orada. Freddy'nin arkasından Chica geçti. Görün beni. Ya birisi görsün. Chica burada. Lan. Aa Chica buradan gidiyor. Chica senin ne işin var burada? Arkadaki ses şey mi? Şurada Freddy mi? Evet. Lan takılı kaldı. Hazır mıyız? Run. Değil. Koş. Lan Bonnie var. Şurada kalsak bir şey olur mu? Bonnie görür mü? Gitmiş. Freddy şurada.
Etraf sessiz. Orada ne yapıyorsun lan? Kim o alttan geçen? Freddy'ye bak. Oha, Foxy yandı. Yalnız Bonnie bayağıdır gözükmüyor. Diyecektim. Yok, Freddy hareket etmiyor. Bu değil de oğlum. Foxy'yi takip etmemiz gerek. Ya takip etmek değil, nerede olduğunu kontrol etmek gerek yoksa.
If you come out, I'll give you a big old hug.
Bonnie mi o? Evet, bu Bonnie. Şurada mıydı? Evet. Abi aslında oyunda tek bakacağımız yer şu ikisi. Bir de Freddy. Aa. Hadi lan. Freddy bir bizi rahat bırak ya. Allah'ını seviyorsan rahat bırakabilir misin? Gel bakayım biraz. Gel böyle. Gel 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 gel. Lütfen sen havalandırmaya girebilir misin? Yine elektriğini kes. Geliyor. Hadi. La burada. Lan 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 lan. Ya oğlum en azından Freddy'nin elektriğini. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandıralım. Tam jumpscare yerken sonlandırıyoruz. Bu bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Takip etmeyi bırakmayın. Bu videoya bir 10 abone atın ve 10 like. Görüşürüz.